Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar kupa kasma videolarına başladık. Devam ettiriyor. Çünkü 5000 kupa yapmam gerekiyor. 5000'e kadar götüreceğim. En sonunda artık salar mıyım? Devam mı ederim? Hedefim şu anda tabletteki kupama ulaşmak. Ve bu arada ben dün koltuğu açtım. Koltuğla birkaç maç girdim. Kazandım, 73 kupayız. 5000 lira 73 lira diyorum da. Ama bir zaman gelecek ki 5000 olacağız. Aldı. O bana gelmiyordu ya. Evet, güzel. Dur hatta çifte girelim. Oyunu bilmeyenler de çift hesaplaşmayı görmüş olur hatta. Bilmeyenler için anlatıyorum. Çift hesaplaşmada siz ölürseniz tabii ki takım arkadaşınız sizi bekliyor. Siz tekrar doğabiliyorsunuz çiftte ama tek hesaplaşmada doğamıyorsunuz. Mesela böyle. Ben öldüm. Şu anda saniyeyle bekleyecek. O değil de Barley'in canı çok az kalmıştı. Koltuğu alırsın. İşte bu. Dalsana ya. Tamam, geldim. Tamam. Seni oradan çıkarmayacağım diyecektim. Alırsın sen. Hadi ya, teke tek kaldık arkadaşlar. Bunu almam gerekiyor. Ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor? Beni orada doğuruyor. Hadi. Oo, o bizi gördü yani. Cacık yapar. Rosa Colt. İkisi birden. Ama şimdi ikisi birden bitti. Attım ultimi, aldım. İşte bu. Maçta birinci olduk. Ve 9 kupa bizim. Diğerinde 10 kupa alınıyor. Ama bundan 9 kupa alınıyor. Kutuları da biriktireceğim arkadaşlar. Yeni diye sorarsa akşamki videoda anlarsınız. Akşam bir tane daha video atacağım. Ben normalde atmamayı düşünüyordum. Ama işte çoğu kimse sıkıldığı için ben de videolarımı atmaya devam ediyorum. Yaklaşık dün 10 tane video attım. Onları da izleyebilirsiniz. Bu arada like atıp abone olursanız, bildirimleri de açarsanız videodan ilk siz haberdar olursunuz.
2 yük olduk. Güzel. Çabuk almam lazım. O onu alırsa ben de bunu alırım. Rosa bana gelecek. Bana değil de bu güç yüküne aldım ama onu. GG my dude. O buraya gelecek. Şu iki bir alırım ben. Onun buraya gelmesini bekleyeceğim. Atış yapıyorum ki kendime göstereyim. İlk aldım işte. 5 ultini. İşte bu kadar basit. Ve 10 kupa bizde. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Topla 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 80. 80 toplayabildik. Kaç? 2 tane de kutu yaptık. Çift jeton katlama olduğu için daha fazla alıyoruz. Bir de rütbe atladığı için. Ya bana o Poco'nun yerine El Primo gelseydi. Arkadaşlar bu arada çoğu karakter geceleyin geliyor. Gece kutu açabilirsiniz. Ben uzaktan Rosa'yı hallederim. Hatta yakınına da girelim. Orada iki yük bizi bekliyor. Ben onlara ulti atacağım. Ki buradan çıkabileyim diye. Yoksa gaz çok hızlı ilerliyor. Hop 4 yük olduk. Ama 2000'de canımız gitti arkadaşlar. El Primo sen bana yaklaşamazsın. Öl bakayım. Ulti attık ve 6 yük olduk. Ha, ayı mı indirdi? Galiba ayı indirdi. Ve 5 rütbe olduk.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey de yapabiliriz. Lazali'nin yaptığı bir seviye challenge. Ama ben artık Shelly ile oynamam. Yapacak bir şey yok. Bir seviye challenge da yapabiliriz. Yorumlara yazın. Lan jetonunu alırsak bayağı bir kutu kasacağız bugün. 70 ise 70 ise bir 100 yaparız şimdi. Bir de jeton katlayıcımız var. Güzel. Ama eğer bir seviye challenge yaparsak kupa düşme cezalı yapacağım ben. Mesela şey yazarsınız. Birinci olamazsan bir maça gir ve öl. O maçta. Ve böylece bayağı bir kupa kasacağız. Kupa kasacağız demişim, pardon. Kupa kaybederiz. Ultisi var. Aa, ultisi önce atacaktım. Geç attım. Çok kötü yere atladım. Poco'yu da alırım. Sen de Allah Allah. Nasıl atlayacaktım? Sana verir miyim ben onu? İşte bu kadar basit arkadaşlar. Çok hızlı. Yerde de var da 10 yüklüyorsun. Ya jeton verme. Dükkana yeni bir şeyler gelmiş. Bakalım bakalım. Ne yeni? Bu arada 3 gün sonra Toniki Jesse gelecek. Onu göstermek istedi galiba. Evet. Bu arada belki ben bazen bu hesaba taş çekebilirim ki güçlenelim. Mega kutu falan açarız sizlerle birlikte. Yani yapabiliriz. Yapabiliriz, yapmayabiliriz. Değişik. Bu hesapta değişik sizler sizi bekliyor. Sırf abone olun, like atın. Bu kadar. Gerisi yok. Bu arada 5-10 dakikaya da Blockman Go'yu ben çekmiş olacağım. Ama tabii ki bu ondan önce yüklenecek. Shelly'nin dibine girmem ama ultim atarım. Canı bayağı az kaldı. Alırdım. Oldum. Şuradaki enerjiyi de alırım ya. Ölmem.
Dedim ben size. Ama canım çok az kaldı. Bir vuruş daha yapsa 800 canla. Ya hayır yani öldün. Öldün, gel gel. Bu arada arkadaşlar ultileri atarken eğer adam sağ sol yapıyorsa siz de sağ sol yapın. Ki ultiniz öyle gitsin. Sağ sol yaparak gitsin. Daha güzel ve kolay oluyor. O Rosa ama o benden önce almıştır. Kaçıyor ya. Manyak. Ye şunu bir. İşte bu kadar. O önceden bana dalsaydı şu anda net o birinci olurdu yani. Güzel. 6. rütbede olduk. 10, 20, bir de bize var 40. Bir kutu daha aldım. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Ya da yapsam mı? Sonra yapacağım. Ve dükkanda yayınlanmış bu arada. Lütfen. Ben size eski hesabımdaki karakterleri gösterdim. Tam hatırlamıyorum da. Ben size yeniden göstereyim. Ben size sayayım mı sayayım. Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick. Ondan sonra Barley, El Primo, Rosa, Carl, Rico, Penny, Darryl. Daha Jacky çıkmadı. Pam çıktı, B çıktı, B çıktı. İki tane destansı kaldı orada. Gizemlerden bir tek Max var. Ama efsanevi yok. Ben çekmeye çalıştım ama arkadaşlar. Mobizen'de atıyor. Neden ben de bilmiyorum. Bazı arkadaşlarım da tabletlerinden video çekmeyi deniyor da Mobizen yine onlarda da atıyor. Başka bildiğiniz uygulama varsa yazın. Aa, otomatik kullandım. Ye şunu bir. Canım azdı yoksa kullanmazdım ben o ultiyi. Hadi ya şunu çabuk alalım. Yanlış yerden gittim. Diğer taraftan gittim yani. Arkadaşlar bir dakika, bu oraya mı gidiyor? Galiba oraya gidecek. Neyse çıkalım biz. Onun kırılmasını bekliyor. Oradan alana kadar ölür ki o.
Savaş topunu açarsak çok güzel olur. Şöyle bir takımlı maçları açarsak güzel olur. Aslında bu da takımlı maça giriyor da. Ya ama bak iki maçtır da hep Nita'lar beni öldürüyor. Önceki maç kimdi? Rosa'ydı. Nita'lar başımın belası ya. Ne yapayım? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Tabii siz daha bir seviye challenge demediniz. Ben o yüzden Shelly ile gireceğim. Önceki çektiğim videoda diyebilirdiniz. Yakın yere sokağa düşme cezalı. Ama şimdi de kodlar başımın belası ya. Sen Shelly'nin dibine girmek. What? Güzel, bunu da aldık. Orada bir Shelly var. Orada. Gel. Gel gel sen de gel. Gel. Tek. Tek shot attık arkadaşlar. Geçmiş olsun. Neredesin? Rus galiba. Gel, gördüm seni. Normal Shelly olsam da öldün ki. Shelly'nin ultisini boşa yapmamıştı. Güzel. 80 de oradan geldi. Bir kutu daha. Daha sonra yeni ne ya? Hep yeni yeni. Ha, 5. seviye paketini gösteriyor. 20 lira. Bilmem. Belki açabilirim. Hatta indirim de yapıyorlar. 17 lira. Ama şu anda açmam ya. Çıkarsa ender çıkar. Ben Jackie'yi ve Sprout'u çok istiyorum. Onlardan birisi gelirse tam olur. Arkadaşlar şu bari bize bela olmayı düşünüyordu. Ama biz ona bela olduk.
Rosa neden bunları almadı? Diyecektim. Pusu atmış. Manyak. Bunları alıp pusu atsana, ölebilirim, ölebilirim. Hayır. Canım olsa şu ikisini alayım. Da çok saçma bir şey yaptım. Öldüm büyük ihtimal. Hadi hadi. Ölmedim be, işte bu. Şuradan birisi çıkarsa beni öldürür diyecektim. Artık canımız doldu. Ye şunu da, şunu da ye. Aa, yanlış tarafa ulti attım. Ben bir ultimi dolduracağım. Öldün ama sen öldün. Geçmiş olsun. Ben hatta arkadaşlar bir seviye challenge'ı sonraki videomda başlatacağım. Daha şimdi başlatmayacağım. Sonraki video adım değişecek. Kaç kişi olarak da yorum yazabilirsiniz. Tabii bu kanalda inşallah giderek büyüyecek. Azimli olduğumuz zaman Enes Batur'unki gibi azim, çalışma, mutluluk aynı onlara denk geliyor. Arkadaşlar bu arada bazı yerlerde susabilirim çünkü odaklanıyorum. Odaklanmak da gerekiyor. İşte böyle odaklanınca böyle oluyor. İnternet zayıf çekiyor. Wi-Fi zayıf çekiyor şu an. Ben neden buna kaçıyorum ki? O benden kaçsın. İşte odaklanmanın faydaları.
Ve açtık savaş topuna da hemen bir maç girelim. Sizin için savaş topuna da girelim. Topu al, hiç bilmiyordum. Ye şunu. Ye. Sen de. Aa, ulti. Ultim gitmiştir büyük ihtimal. Tabii ki de gider. Topu alırken basarsan öyle olur. Sen böyle bakayım. Bırak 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 topu bana bırak. At. Of, çok kötü sıkıştım. Topu beni rahat alırdı. Aldı da. Canım az olmasa o net bendeydi arkadaşlar. Hayır. Atarım. Of, ucunda tuttum. Bir tane trick shot atmayı deneyeceğim. Eğer olursa güzel bir trick shot atacağım. Abi Wi-Fi çok şey yavaş. Ha, trick shot bize böyle atarız. Orayı kırmış, kırmasak güzel bir trick shot gelirdi. Oy, 3 kişi derken hadi be. Ultimi attım da adam beni tam o sırada öldürdüğü için ultim boşta. Güzel Penny güzel yere koymuş ama ulti gitmemiş. At Penny, at işte, at at. Yine ultiyi <laughs> kullanamadım ya. Benim golümle biter herhalde bu maç. Gel. Ayı giderse tabii. Canım azdı zaten, top uzak yere gitti. Maç biter. Ve güzel bir trick shot'la maçı bitirdik. İyi ki kırdığımız için orayı.
Arkadaşlar annemin telefonundan çektiğim için bazen çok mesaj geliyor. Kusura bakmayın. Ve 10 tane daha olsaydı güzel olurdu. 25. dakikada videoyu bitireceğim. İnşallah kayıt boşa gitmez. Onu alırsın. At. Bana atsana. Ben orayı kırmayacağım çünkü trick shot atmak istiyorum. Ya ver işte. Şu Nita'yı Allah rızası için öldürüm ben. Ay yeter ama lütfen. Hop. Aç. Trick shot atmayı deniyorum da atamayacağım gibi. Atamadım. Ya kırdılar ama ya. Böyle olmaz ki. Ye şunun bir kafana, şunu da bir ye. Atamazsan ben sana ne diyeyim. Ya trick shot atmayı deniyor, atamıyor. Ya ben bir normal gol atayım da. İçimi bir rahatlasın, yoksa bu uzatmalara gider. Güzel. ADR. Türk mü acaba? Belki olabilir. Ben güzel bir trick shot atsam mı? Adamlarla birazcık bir dalga geçelim. Bu kadar basit. Ve 108, tam tamına 108 kupa olduk. Ve arkadaşlar ben bu arada videoyu kapatayım. Ben kapanışını yapayım. 25. dakikada çok çok önemli değil. Ben yapıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kanala abone olup zili açıp like butonuna basarsanız güzel olur. Benim açımdan ve sizin açından da. İlk siz haberdar olursunuz eğer abone olursanız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.